Kimi hamağını kurdu, kimi semaverini, kimi mangalını yaktı.
Mangal yapıyoruz. Hafta sonu keyfi işte. Arkadaşlarla arabadan bir geldik. Arkadaşım dışarıdan gelmişti, onu getirdik. Bandırmadan gelmişti. Onu, onu getirdik, eğlenelim dedik. Biraz da mangal falan yapalım.
Valla günümüz çok güzel geçiyor. Hafta sonu işte aile büyüklerimiz geldi Keban'dan, yaşlılarımız. Dedik işte buraya getirelim. Otursunlar, dinlensinler. Bir mangal yakalım. Hafta sonumuzu böyle cipte geçiriyoruz.
otuz altı dereceyi bulan hava sıcaklığından kaçanlar hafta sonunu mesire alanlarında değerlendirdi.
Oğlumla, işte torunlarımla, evet. Oğlumun arkadaşı var. Onlarla beraber geldik.
Evet. Peki gününüz nasıl geçiyor? Seviyor musunuz burayı?
Çok güzel. Çok hoşumuza gitti. Yani her şey çok güzel.
Evet. Peki yaz aylarında sık sık geliyor musunuz?
Geliriz doğru. Ben aslında Ankara'dan geldim oğluma misafir olarak.
Evet.
İşte onlar getirdiler ama çok hoşuma gitti. Burası çok güzel.
İmkanlar güzel o zaman.
Güzel, çok güzel. Beğendik evet. Teşekkür ederiz.
Günümüz iyi geçiyor. Eşim ve çocuklarımla geldim. Ee, ama su kesilip duruyor sabahtan beri. O yüzden bundan memnun değiliz. Buradan belediyeye sesleniyorum. <laughs> Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok.
Peki ilk gelişiniz mi?
Yok, devamlı geliyoruz.
O zaman memnunsunuz buraya gelmekten.
Genel anlamda memnunuz, evet. Seviyoruz yani, güzel.
Ailece geldik.
Ne sıklıkla geliyorsunuz peki?
Biz Kovacılardan geldik de ilk defa geldik buraya.
O zaman beğendiniz mi burayı peki?
Tabii, tabii, hoştur, iyidir.
Kimlerle geldiniz?
Yani biz buraya ilk defa geldik. Çok güzel bir yer. Hani Elazığ'ımız için gerçekten çok güzel, çok güzel bir yer. Geniş bir alan. Herkesin ailesiyle gelip böyle piknik yapacağı güzel bir yer. Kızımla beraber geldik. Çocuklarla, kayınbabamla, kaynanamla beraber geldik. Güzel bir vakit geçiriyoruz.
Kızlarına geldik, memnunik.
Günün nasıl geçiyor peki?
İyi geçiyor.
Memnun musun buradan?
Evet, memnunik. He, biz buraya misafir geldik.
Peki ortamı beğendin mi? Buranın kalabalıklığı hoşuna gitti mi?
Beğendik, Beğendik, çok güzel.
Biz depremden dolayı geldik. Evet, biz burada ev aldık bu sene, altı ay oldu. Güzel burası, geldik. İlk defa geldik.
Beğendim burayı. Sıklıkla gelmiyorum.
İlk gelişin mi?
Evet.
Beğendin mi peki burayı?
Beğendim.
Kimlerle geldin?
A- ailece geldik. Teyzem, annem, diğer teyzemle.
Ailemle geldim.
Ailenle.
Arkadaşlarımla. Ailemle.
Peki ne yapıyorsun burada? Vaktini nasıl geçiriyorsun?
Mesela burada park var. Çok eğleniyoruz. Arkadaşlarımla oyun oynuyoruz.
Yo, şu an çok güzel her şey.
Kimlerle geldiniz peki?
Ailemle geldim. Eniştem, ablam, annemle geldim buraya.
Gününüz nasıl geçiyor peki?
Süper geçiyor. <laughs>
Neler yapıyorsunuz peki geldiğinizden beri?
Geldim hem geziyorum. <laughs>
Bugün burada iş arkadaşlarımızla beraber geldik. Ee, böyle bir hafta sonu değerlendirmek için güzel bir ortam geçiriyoruz.
O, öyle.
Peki ilk gelişiniz mi buraya?
Yok, daha önce defalarca gelmiştik daha öncesinde. Yani ortam olaraktan çok güzel.
Biz işte geldik, ben torunlarımla beraber işte buraya pikniğe geldik dediler. Keban'da oturuyoruz. Oğlum burada oturuyor. İşte öyle geldik buraya. Bugün de buradayız inşallah. Biz işte geldik, ben torunlarımla beraber işte buraya pikniğe geldik dediler. Keban'da oturuyoruz. Oğlum burada oturuyor. İşte öyle geldik buraya. Bugün de buradayız inşallah.
Yanında.
Kızlarımla geldim. İki kızım yanımda. Eşim, damadım.
Peki nasıl geçiyor günün?
Çok güzel, serin burası. Ee, Harmantepe köyü zaten bizim köyümüz. Çocukluğumuzun geçtiği yer. Bu ormanlarda çocukluğumuz geçti. Şimdi de böyle mesire alanı olarak daha güzel oldu.
Oyun oynadım.
Başka neler yaptın?
Yemek yedim. Yemek yedim. Arkadaşlarım oyun oynadım yine. Hani ara sıra havuza gittik.
İl dışından gelenlerin uğrak noktası olan Elazığ Cip Mesire Alanı bu hafta sonu da piknikçilerle doldu taştı.
Teşekkür ederiz. Babamla annem, arkadaşlarımızla geldik. Ee, biz normalde Ankara'da yaşıyorduk. Yani Ankara'da, İstanbul'da bu tarz imkanlar pek yok. Yani burada çok memnunuz. Elazığ'a bir, bir senedir falan buralardayız. Çok memnunuz Elazığ'da, imkanlarımız çok güzel yani.
Evet, beğendiniz o zaman burayı.
Yani beğendik, kısa süreliğine e, kalırız diye düşünüyorduk ama galiba bir e, uzun bir süre kalacağız.
Yeni geldik buraya, tayin olduk. Ee, biz arada geliyoruz. Havaların sıcak olduğu zamanlarda geliyoruz. Burası gayet güzel. Ee, çardak sayısı gayet yeterli. Havası da gayet güzel. Elazığ'a yeni, yeni geldik ama bayağı beğendik Elazığ'ı. Güzel. Yani düşündüğümüzden daha yeşil bir yermiş. Daha sulak bir yermiş. Güzel, beğendik.
Malatya'dan geliyoruz. Ha biz şey buraya geldik ilk defa. Valla güzel bir yer. Ondan sonra Elazığ Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Aile, ailemle geldim. Kaynanam oluyor.
Baldız.
Baldız. Ha şu eşim. Ee,
O zaman buraya Elazığ'a geldikçe gelmeye devam edersiniz.
Devam ederiz inşallah.
Beğendiniz bura- burayı.
Aynen öyle.
Yani şehir dışında yaşıyorum ama Elazığ'a geldikçe geliyoruz.
Beğeniyor musunuz peki burayı? Gününüz nasıl geçiyor?
Beğeniyoruz, güzel geçiyor. Genelde çocuklar parkta eğleniyor. İyi geçiyor.
Mesire alanlarından memnun olan piknikçilerin isteği ise insanların çevre temizliğine daha duyarlı olmaları.
<laughs> Biraz temizlik herhalde şey yani biraz dikkat etmiyor, biraz etrafını kirletiyor herhalde. Biraz ondan şey. Daha güzel olsa, daha temiz olsa daha iyi. Herkes dikkat etse, çöpünü möpünü atmasa.
Yani Elazığ'ın en güzel mekanı diyebilirim herhalde, alternatif de yok zaten. Belediye başkanlarımızdan da çok teşekkür ederiz onlara. Ama birkaç eksiğimiz var tabii.
Nedir peki?
Mesela buraların yıllardır bakımı yapılmamış. Pek çoğunun sacı eksik ya da işte dibinde e, Şey toplayan bu bölüm yok. Diğer taraflar çok kurak, oralara gidemiyoruz mesela. Ee, belki lavabolara şeylere biraz daha dikkat edilebilir. Ee, hani temizlik malzemeleri konabilir. Sık sık su kesintisi yapılıyor. O hani insanların muzdarip olduğu konulardan bir tanesi. Bunlar giderilirse çok daha güzel olur. Yine de nezih güzel bir mekan. Hepsinden de hakikaten biz razıyız. Teşekkür ediyoruz.
E beğenim işte kir çok, pislik çok. Ben işte parklar, bu bantlar yiyorlar, içiler, atıyorlar oralara, öyle olur mu yani? Her zaman başkaları gelse onlar nasıl oturacak? Herkes dikkat etmezse daha güzel olur.